Evet arkadaşlar. Fareyi kaptı bakın. Fareyi bizim kız lüpür lüpür götürüyor. Kuyruğu dışarıda. Kedilere iş bırakmıyor ve bitiriyor. Bakın. Kuyruğu ağzında. Hı. Bizim kız tam organik. Küçük fareyi, fındık faresini götürdü ve bitirdi. Sizin için paylaşmak istedim. Videoya direkt girdim ama. Bizim kırmızı kızın, sarı kızın işleri. Hı. Bitirdi. Evet, size biraz bahçeden de son durumları göstereyim. Eriklerimiz çiçeklerini açtı. Tabii ki birazcık kar etkiledi hepsini. Bu şekilde. Diğer ağaçlar daha önce uyanmadı. Kediler yine burada bu ara çok güvercin şey yapıyorlar, yakalıyorlar. Böyle. Limonları da çok yaktı şey. Bu sene kapamadım. Bu şekilde böyle. Biraz asmayı budamıştım ama tam budayamadım. Yarım kaldı. Burada da inşaat öyle yıkıldı, öyle kaldı. Bu şekilde. Buradaki çiçeklerimiz de biraz kış vurdu ama canlanacaklar inşallah. Birazcık böyle soğan ektim. Hanım ellerini çıkardım dışarıya doğru. Şekilde. Malta erikleri böyle. Buraya da bakalım. Sarı gül ektim, bakalım bu sene inşallah. Kızımız bitirdi. Biraz pirinç pilavı vardı, onu verdim. Biraz buğday attım. Bakın şeyi de kış kavurdu bu sene. Kudüs kirazını. Bu şekilde.
Yaseminimiz bu şekilde, Arap Yaseminimiz. Onda kuş biraz yerden toz gelmiş ama şurada şey yapıyorlar. Onda oradan geliyor herhalde toz. Bütün her şeyde toz var bahçede. Buna da biraz kış vurdu. Bu sene deve tabanlarını ve diğer çiçekleri almadığım için bir defa onları da vurdu. Bilmiyorum canlanır mı artık. Erik'te biraz çiçek var, inşallah tutar hepsi. Tutarsa güzel olur. Kızımız da gidiyor. Sarı kızımız. Bu şekilde arkadaşlar. İnşaat devam ediyor. Sıvasını attılar. Öyle devam ediyor. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Abone sayılarımızı çoğaltalım inşallah. 130'larda kaldık. Hiç çoğaltamıyoruz. Bu şekilde bahçemiz böyle. Allah'a emanet olun arkadaşlar.